Turtle Bros hoş geldin. Şöyle bir sıkıntı var ki <laughs> biz giriş videosunu <laughs> normal videoyu çektikten sonra çekiyoruz. Bugünkü challenge'ımız ne? Halit eğer antrenmanda Metcon'da birinci olamazsa saçlarını 3 numara yapıyoruz. İkinci video Halit'in 3 numara videosu. Bugün saçı kesiyoruz. Ya 5 round yaptı.
Amına kodum konuşuyor ama bak birinci olamazsın, sakalları kesmezse şerefsiz hain bir insan bak.
Ya ben öyle bir challenge koymadım.
Sakalları sıfır al.
Ben sakalımı keseceğim.
Ben de kabul etmiyorum.
Ben kestirmek istiyorum. Ben saç beni yordu, sakal beni yordu gibi bir şey demedim.
Ben yo. Ben dedim.
Yaklaşık 2 aydır buradaki herkes şahit.
Ben dedim. Ben hayır yok.
Tamam mı? Saçımı keseceğim. Şöyle yapayım mı kanka? Böyle yapayım mı kanka?
Kamil sen dervişi biliyor musun dervişi?
Ben derviş merviş bilmiyorum. Ben bugün challenge'ın sonuna bakarım.
Derviş. Sen derviş biliyor musun?
Tamam mı? Atletizm pistinde işimiz bitsin. Tamam mı? Güven abi arıyorum direkt. Abi akşam 6'da yerim var mı?
Bazen derviş
Siktiri çekermiş.
kesmiyorum ama.
Yok.
Çıkmazsa gaysin oğlum.
Ne?
Yapamazsan gaysin oğlum.
Çıkmayacak ama.
Yapamayan gay.
Az kaldı, az dayan.
Allah kahretsin Kamil. Telif yiyeceğiz bu şarkılar ne amına.
Çektim. Burada tutuyorsun, öbürünü bırakıp çektim. Burada tutuyorsun, öbürünü bırakıp çektim. Burada tutuyorsun. Yani çektiğini indirmiyorsun. Yukarıda tutarak 20 tane, bir sağ bir sol. Toplam 20. Sıkıntı. Ama yine de yapar.
Yardım edik.
Today holding one dumbbell up in row position each rep.
Peş peşe sonra 90 saniye dinleniyorsun.
Hayat devam etmektedir, zaman hızla geçmektedir. Geleceğe yöneldiren günde bir günler sönmesin. Kaldır hadi nerede başın, yurdun için doğulasın. Turan oğlu uyumasın, bayrağımız yıkılmasın.
Bıraktım diğeri. Bak bir de tabii.
Bu mu doğru
Birini tutarken birini çekiyor. İndirip çektiğinde öbürünü
Aynen.
Benim yaptığım daha zor bence. <laughs> Bence daha zor.
gibi bir şey yani.
Haydi.
Bence benim yaptığım doğru.
Ya birini tut birini çek işte.
Batuhan yanlış gösteriyor arkadaşlar.
Gel karşılıklı yapalım sen. 2. Yukarıda hadi.
Sen az önceki benim gösterdiğim gibi yapıyorsun şu anda bak.
Ya hayır ya.
E tamam öyle olur zaten, başka türlü olmaz ki bak çekti tuttu,
Hayır ya. Ya hayır ya.
Biri yukarıda duruyor, diğerini indiriyor.
çekti tuttu.
Bu böyle yapıyor.
Çek.
Tamam. Ha böyle yapıyorum sen.
Ha aynen. Yok bunu
He.
Hayır.
çekerek
Bab oldum ya.
Sen sırayla tutmadan şey yapıyorsun.
diğerini çekerek gider, diğer kolunu indirmiyor abi. Bak
Ha
Öbürünü indirip
diğerini
anladım, ben özür dilerim.
çekene kadar tutuyor.
Sıçtın ağzıma ya.
İyi tutuyorsun.
bu yapıyor şu an.
Ben normalde doğru yapıyorum, tamam mı?
Ağır geliyor ağzıma.
Başta doğru gidiyor, sonunda karışıyor.
Arkadaşlar ben hep doğru yaparım bu arada.
İyi hadi gel.
Gir abi bak videoda
Tabii ben 5. yapıyorum. Bir tur atladım.
Valla.
izleteceğim sana abi.
Ben iyi patladım.
Videoda yap. Bak yine yanlış yapıyor abi.
Bak bırak yukarıda, yukarıda tutacağım.
Yukarıda bekle, çek diğerini, sonra diğeri indir onu, bunu indir, bunu çek onu, bunu indir, aynen bu abi.
İkisi de yukarıda tut. Çek şimdi.
Oğlum ben de bunu yiyorum işte.
Yok bozuyorsun abi ya. Bak yine bak.
Oğlum tamam. Ben normalde doğru yapıyorum, tamam mı?
Başta doğru gidiyoruz, sonunda karışıyor.
Arkadaşlar ben hep doğru yaparım bu arada.
Deneyeceğim mi? Yok. Dene dene, çok iyi.
Abi
Alet burada işte 5 liraya vereyim ben sana. Şöyle vereceğim zaten.
Yani birinci set için çok güzeldi. İki konusunda hiç fikrim yok.
İyi. Arkadaşlar ben hep doğru yaparım bu arada. Oo.
Tek kalmış.
Benim düzgün benim de sıkıntı var.
Benim şöyle. Bir Alman döneri yedik gerçekten.
Ama dönerim kalmıyor.
Abi yani yemedim.
çek diğerini, sonra diğeri indir onu, bunu indir, bunu çek onu, bunu indir, aynen bu abi.
Ama şey yoğurtlama güzeldi ya. Benim hoşuma gitti.
Normal yani iyi. Ben daha önce yedim.
Ben yemedim daha önce yoğurtlama.
Çek şimdi. Şimdi ye. Evet. Evet.
Nasıl ya? Daha demin ki
Doğru. Sen yanlış yapıyorsun.
Gelip çöker yalnızlıklar, dört yanımda taş duvarlar.
Dizlikle niye koşuyorsun?
Bilmiyorum.
Dizliği takmış olur mu? Ama burpee yaparken çok güzel oluyor.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
Bu arada tesis cidden 10 numara.
Zorluyor.
Hele siktir.
Bence ne yapalım biliyor musunuz? Suları falan alalım buraya.
Bence başlayalım arkadaşlar.
Ya bak atlet gibi. Suyu geçerken kapıyoruz.
Buraya alalım her şeyimizi.
Hadi sen şimdi nane yemedin.
Bana kaydı abi. Ben kestirmem abi, imkansız ya. Ben nasıl
Kestirmem. Niye kestirmiyorsun oğlum? Hala kestirmiyorum.
Antrenman yemeği yerken
Dalga geçiyor.
şöyle bir ses duyacaksın.
Şey diyor, ben kestirmem abi. Ben imkansız. Ben böyle iyiyim.
Şu an dün bir bakayım dedim nereye kadar uzamış, şurama kadar geliyor. Nasıl kestirmem?
Allah Allah. Orana kadar geliyor mu?
Saçı bile benden uzun. Saçı bile benden uzun.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Saçın az kalmış. Kestirme.
Abi kestireceğim.
Üçe vur.
Kestir kestir.
Üçe vuracağım.
Sami. Adam da şöyle konuşuyor.
Oğlum 3'e vurdun 3'e. Oo.
Üçe vurdun.
Şimdi yarışta ilk üçe giremezse üçe vurdun ya zaten.
İlk üçe lan 5 kişi zaten. Kanka şu çok güzel.
Çok güzel bu arada. Bak bunu çek.
İlk defa yaptım.
Kamil.
Aha. Oğlum bu da çok güzel olur lan. Sami bence böyle 4 tamamlasın.
Yok amına. İşte sana bahsettim topraklar Jessica. Dicle.
Hasan Keyif.
Kronometreyi başlatıyor muyuz?
400 40 burpee, 400 40 air squat, 400 40 push up.
40 dakika boyunca devam edecek ha.
40 dakika.
Aynen.
Anlaşıldı.
Bize ne antrenman?
Haydi düşünmeye başladım.
Diğer telefon yanındaysa ondan asist.
Aynen.
Fark etmez.
Süreyi başlat.
Başladım.
Başlat.
Başladı mı?
Hayat devam etmektedir, zaman hızla geçmektedir. Geleceğe yöneltiren günde bir günler sönmesin. Kaldır hadi nerede başın, yurdun için doğulasın. Turan oğlu uyumasın, bayrağımız yıkılmasın.
Ölmüş mü?
Ah. Haydi ilk üçe gireceksin haydi.
Sonra abi seni geçemem.
Hayat devam etmektedir, zaman hızla geçmektedir. Geleceğe yöneltiren günde bir günler sönmesin. Kaldır hadi nerede başın, yurdun için doğulasın. Turan oğlu uyumasın.
Bunlar nasıl atlet amına koyayım? İki tur fark bindirdim lan hocalara. Bak şunlara ya, rezillik ya. Az önce ne yaptı onlar?
Şınav çekti.
Şınav mı?
Hı.
Amına koyayım, iki tur fark bindirmişler desene. Ben de öndeyim sanırım. Aha geldiler. Ananı sikeyim.
Haydi çat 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 yapacak haydi.
Daha 22 tane daha. 4 tane kaldı.
Haydi. Geçtin beni haydi.
Götülemezsin abi. Burası dakika kaç?
Hadi aslan. Hadi aslan. Yaparsın aslan.
Haydi yaparsın.
Bir tane daha.
Vur.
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 Vur şunu be.
Son.
Çık lan.
Bitti haydi koş.
Hadi koş. Saçın gidecek.
Koş.
Saçın gidecek koş.
Geliyorum peşinden koş.
Adam uçmaya başladı. Ah.
Sami abi gelmesin ya. <laughs> Sami abiden kaçıyorum.
Ben şimdi 5 burpee daha yapıp koşacağım. Çünkü çalacağım. Ama bunu video izlerken fark edeceksin. <laughs> 20 tane yaptım yeter. 5 tane 25.
Abi dur.
Gelemiyor zaten.
Gelme.
Gelemiyor zaten.
Gelme.
Çalmaktan vazgeçtim. Burada olmak daha iyi koşmaktan. 5 tane yaptım. 5 tane yapsam 30.
Sakın abi.
Geç.
Şamil. 25 yaptım yeter. Çaktırmasın. Hadi görüşürüz abi.
Sen burpee yapmadın değil mi?
Ne?
Burpee'yi bitirmedin değil mi?
Bakıyor mu? Sayarsın, hepsini tam yaptım.
Daha
10 tane sen yaptın. 15 tane de kendim yaptım yeter.
Yeterli.
25 tane adam olan çok var. Oğlum bak bunları videoya koyarsın var ya, takarım bıçağı ha. Çaldığımı kimseye söyleme hele Yavuz'a.
Sosyal için her şeyi yaparım Kamil. Kestirmem. Ya normalde yaparım 40 burpee ne var amına koyayım. Gerek yok. Yorulduk ya. Gerek yok. Bunları editle Kamil. Bunları koyarsam vallahi takarım bıçağı. Takarım bıçağı. Kamil.
Son bir dakika. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Dördüncü sete girdim. Müthişti.
Ya Kamil. Saçlar gitmiyor kardeşim.
Nereye gitmiyor oğlum?
Üçüncü oldum.
Sayılmaz, adamlar antrenmanı bıraktı.
Bana ne? Ben üçüncü olmadım mı? Video var lan.
Arkadaşlar saçları kesilsin mi kesilmesin mi? Bence bunu yorumlarda belirtin.
Amına koyayım 50 kişi izleyecek, 3'ü diyecek kesilsin, ikisi diyecek kesilmesin.
O zaman kesilecek.
Bırak ya.
Kardeşim sen seyirciye daha ilk günden saygı duymuyor musun?
Duymuyorum.
O zaman kesilecek kardeşim. Yükleyelim arkadaşlar. Yorumlarda saç kesilsin.
Bu durumda niye sikilen ben oluyorum? İyi bununla sakallar kesilsin mi kesilmesin mi abi?
Oğlum ben birinci bitirdim.
Bana ne amına koyayım?
<clears throat> Ben bu antrenmanı birinci bitirdim.
Kardeşim ilk üçe girersem kesilmeyecek dedik. Kesilmiyor o zaman amına.
Adam
En sona kalan yemekleri ısmarlar.
Bazen garip oluyorum.
Yemekler Yavuz'dan.
dirseklerim tutuyor.
Kafam sıkıştı bak.
Oh.
Sen bana ısmarlama dedin ya.
<laughs>
Ben oraya da gidecektim.
Oh.
Yavuz yemekleri sen ısmarlıyorsun.
Senin saçın kesmedik, Yavuz'da yemekleri
Tamamdır.
Yavuz.
ısmarladım.
Merhaba hocam.
5 tane Alman döneri kardeşim.
Hiç sıkıntı yok. Merhaba hocam.
Yanında da 2 litre kola içerim.
Kişi başı 5 tane vardı.
Evet.
Hissettim de. Abi en son burpee'de çaldı.
Tamam. Sen şimdi kaçıncı olmuş oluyorsun o zaman?
Hala 3.
3.
Hala 3.
Sen bıraktın.
Sen ben en son
Halim abi
Ben burpee'yi
squat
2 hafta kaldı.
bitirdim.
Öyle mi?
Tek bak. Sen seviyor musun?
Kanka ben ilk başta tekte 35-30 falan attım.
Aha.
Gördüm ama öyle başlasam
Halil.
Ben koşuda ne oldu biliyor musun?
Bu kimin?
Bacaklarım, şuralarım acıdı.
Evet, bu şey.
Allah.
Alman.
Bir de Alman. Şey, bir de ayran.
Bir daha almam.